Gelmek istediğim yere üç buçuk saat yolda bekleyerek bir abinin getirmesiyle geldim. Bir ailenin getirmesiyle geldim daha doğrusu. Şimdi telefonumun şarjını da gene bir aile sayesinde yapabildim. Hatta o aile de şu an gidiyor. Allah razı olsun. Telefonumu şarj ettiler. Şişme matımı da sonunda kullanmaya başlayacağım. Çok güzel. Yarın nasıl gideceğim onu düşünüyorum şimdiden. Son kalan yemeklerim bunlar. Çok şükür en azından yemeğim varmış. Gölün etrafında bir tur atacağım.
İki gözümün çiçeği orada. Burası diğer kamp yaptığım yerden en az beş derece daha soğuk. Saat daha sekiz buçuk olmasına rağmen uyku tulumunun içine girdim. İlerleyen saatlerde ne olacak bakalım. Şimdi böyleyse vay halimize. Saat bir buçuk. Yıldızlar buradan daha güzel görünüyor.
Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten muhteşem. Sabahı donmadan yapabildim. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Sabah sabah hindi eti gitmiyordu. Afiyet olsun paşam. Kahvemiz de oldu. Size maalesef bir şey veremeyeceğim paşalarım.
Toplanmaya başladım.
Az kaldı. Biz zirve yapmaya karar verdik. Birkaç abim var burada. Tanıştık.
Şelale. Adile, babam, Şükriye, ben gezme gittik. Gene ben öğretmen gezmeye geldim. Bizi artık şey atladık aşağı yukarı. Biz ne kanka olan. Siz de benim oraya kadar götürün dedi.
Ve zirve.
Yakalasana hocam.
Çoktu ya. Bayağı vardı. yedi sekiz on kadar ama.
on beş tane saymışsın. Sen.
Bunların birisine hani şey yapacak. Küçük alacak.
Ya ne yazık demiş bana ya. Doğaya zarar veriyorsun.
Gölün içinde çukurlar var la. Cevap gördün mü?
Ne var?
Böyle çukurlar var.
Uçamadık ama.
Anne müziği aç bakayım ya. Ee,
Şimdi abiler sağ olsun bırakıverdi yola kadar. Buradan artık eve döneceğim. Dönebilirsem. Şarjım şu an yüzde altı. Son videom diyebilirim. Adamlarla zirveye çıktım. Ondan sonra yola kadar da bırakıverdiler. Böyle bir aile gibi olduk ya. Başladığım yere geri döndüm. Dört gün aradan sonra. Sağ olsun Hasan yirmi kilometre kadar getiriverdi. Meğersem bu yoldan gelmeyecekmiş kendisi. Şey dedi, Allah seni seni için bu yoldan getirttirmiş beni dedi. Zorla yemek ısmarladı, ısmarladı sağ olsun. Gerek yok diyorum, yok yok diyor. Allah seni karşıma çıkardı diyor. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Geldik gene. Dolmuşta gelirken yaşadığım dört günü düşündüm. Kendi kendime gülerek geldim açıkçası. Hayat aldığımız nefeslerle değil, nefesimizin kesildiği anlarla ölçülür. Bu dört gün nefesimin kesildiği anlar çok oldu.
Bu dört günlük tatilimi kafe, A V M, çarşı pazar gezerek de geçirebilirdim. Ama ilerleyen zamanlarda bundan bir hafta sonra hiç hatırlamazdım o anlarımı. Ama şimdi geçirdiğim dört günü hafızamı kaybetsem gene unutamam. Sınırlarınızı zorlamadan yaşadığınızı hissedemezsiniz. Umarım yaşadığınızı hissettiğiniz anlar, anılar biriktirirsiniz. Hepinize selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.